Can Yaman, C'è Posta per Te iki bin yirmi bir, İtalyan T V programına konuk oldu. Ocak ayında gösterim olacak. C'è Posta per Te iki bin yirmi bir, Ocak ayının en çok beklenen programları arasında. Maria De Filippi'nin özel konuğu Can Yaman olacak. Daydreamer Le Ali Del Sogno'nun baş kahramanı Can Yaman. Türk oyuncu Can Yaman, program bölümü Ocak ayında gösterime gireceği kesinleşti. Türk oyuncu İtalya'da da fenomen oldu. Can, Dolunay, Bitter Sweet ile tanındı. Rekor reyting alan, Daydreamer'da beğeni topladı. Daydreamer, ın büyük başarısı var. C'è Posta per Te'nin yeni baskısı Canale beşte yayınlanacak. Maria De Filippi, programında hemen harika bir başlangıç yapmak istiyor. Bu yüzden, halktan daha fazla ilgi uyandıran oyuncuyu programa davet etti. Can Yaman, en son dizi projesindeki Özgür Atasoy imajı ile C'è Posta per Te programında olacak. Erkenci Kuş dizisi imajından bambaşka, kısa saçlı hali ile birçok İtalyan şaşıracak. Can Yaman, programda sürprizler yapacak. Can Yaman, İtalyan halkının sevgisini kazanan süper aktör. T V programı ve içeriği şimdiden çok merak ediliyor.